Dönüm noktasındaydım. Tam köprüyü geçtik. Hava yağmurlu, karlı, kar atıştırıyor. Şoför bey direkt bağırdı böyle bize. Çabuk inin aşağıya, çabuk inin aşağıya diyerekten. Benim kucağımda küçücük çocuğum. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir baktık ki motoru böyle bir kaldırdı. Iveco 25'likti. Kıpkırmızı olmuş motor. İçeride onun böyle bir görüntüsü. Aklımız çıktı, dedik ne oluyor? Hararet yapmış, hararetten dolayı böyle bir olay yaşamış. Sonra firmadan araba istedik, araba geldi. Arabayla devam ettik, yeni arabaya bindik, devam ettik. Ay. Ve ben hani bir şeyler oluyor demeye kalmadı. Nasıl vurduk ama o ses o kadar kötü bir sesti ki yani o kadar olur. O esnada bir başka sesler falan böyle çocuklarımı, ben oğlumu tuttum, kızımı yeğenim tutmuş. Sonra biz hani neden sonra şoför artık sağ sol yapa yapa zorla durdu. Şimdi çocuklarımı tutun diye bağırdığımı hatırlıyorum. Sadece çocuklarımı tutun. Çünkü vurduğumuz arabayı gördüm. Şok oldum. Arabanın bagaj yok. Arka koltuk yok. Yani sadece arabanın ön iki koltuğu kalmış.
Sabaha karşı buradaydık. Ve ondan sonra tamamen tamamen bitti yani ben de korkum. Araba. Arabaya binemez oldum. Dokunamaz oldum. Yani kapıyı açtığım an sanki hep o anı yaşayacakmışım gibi oldum. Psikologlara gittim. Kendi kendime telkinler vermeye çalışıyorum. Derin nefesler almaya çalışıyorum. Nefes egzersizlikleri yapıyorum ama 3 dakika. 4. dakikadan sonra gene kasılıyorum. Psikologlar çık diyordu. Çıkıyordum. 3 dakika arabaya hani bir de şey yapıyorsam 4. dakika kriz geçirerek böyle elim ayağımızı titre titreye iniyordum. Ağlayarak iniyordum. Bazen ağladığımı bile bilirim. Bu gerçekten benim için bir işkenceydi. İşte en son artık ne yapabilirim'e geldim. Çünkü oğlum da etkilenmeye başlamıştı. Kızım da etkilenmeye başlamıştı. Bir gün Barış Bey'le tesadüfen internette gezinirken Barış Bey'in kedi videosunu seyrettim. Olur mu diye kafama soru işareti geldi. Sonra incelemeye başladım. Acabalar başladı. Hani başarır mıyım, gider miyim, olur mu? İşte gerçekten üstesinden gelebilir miyim? İşte yok ya, işte kaç tane psikoloğa gittin, hiçbiri bir şey yapmadı. Hani Barış Bey mi yapacak, ne alaka falan olmaya başladım. Hani böyle 6 ay veya 8 ay kendimden mücadele ettim ama devamlı.
En son eğitimi duydum. Gene böyle Barış Bey'i takip ediyorum ama içimden de bir ses böyle direkt onu açtırıyor. Yani hani sanki hani sen gerçekten buradan iyi olacaksın derler yani, böyle bir içinde bir ses. Gerçekten hani bir bakıyorum Barış Bey'i takip ediyorum. Eğitime geldim. Cumartesi eğitimimizi olduk. Öğlen arasında Barış Bey'e ben halimi arz ettim. Dedim ki Barış Bey böyle böyle. Hani ben gerçekten çok kötüyüm. Nedenini biliyor musun dedi. Biliyorum dedim çünkü en son kazam bu. Ve ben bu kazadan sonra araba kullanamadım. Bu kazadan sonra yola çıkamadım. Uzun yola çıkamadım. Bu kazadan sonra artık hani şoförlere düşman oldum, otobüslere düşman oldum, hani minibüslere düşman oldum. Artık hani hız yapan her şey benim için kötüydü. Ondan sonra bir deneyelim dedi. Aldı beni burada. Ay, sağ olsun yani gerçekten hani bir sihirli değnek derler ya. Yani o anı yaşattı. Ama olay bittiğinde hani böyle insanın sırtında bir yük varmış da alınır ya böyle. Sanki kocaman bir semer vardı da sırtımda. O gitmiş gibi hafifledim. Ertesi gün otobüse bindim. Çünkü Barış Bey'e dedim ki otobüse bineceğim. Bakalım ne olacak. Otobüsten Şirinevler'den Fatih'e, Fındıkzade'ye kadar otobüsten geldim. Yine bir şey olmadı bende. Bağırmadım. Kasılmadım. Sonra bir arkadaşım var. Çok güzel eğitmen. Direksiyon hocası bayan Selma Hanım. Direkt dedim ki Selma'cığım hadi tam fırsat bu fırsat. Hadi dedim yani Barış Bey temizledi. Sen de dedim bana arabayı koy beynime ve nasıl gideriz birlikte gidelim edelim. İkinci günü biz trafiğe çıktık ve E5'e çıktık.
Harikasınız ya.
E5'e çıktık ve orada hatta videoyu çekti bu ikinci gün. İşte bak biz E5'teyiz artık bunu yapabiliyoruz, edebiliyoruz diye. Korkuları varsa insanların üzerine gitmeliymiş. Veya üzerine giderek başaramıyorsa bunu hani başarabilecek bir ele mutlaka uzanmaları lazım. Ben bunu öğrendim. Yani bunu gerçekten yaşadım. Hani her daim gerçekten duvamda şu an Barış Bey. Herhalde ölene kadar da duvamda olacak. 10 yıl sürdü benim işkencem. Gerçekten hani bana göre şu an düşünüyorum. Gerçekten kendi kendime 10 yılı işkenceden geçirmiş.
Hanım, günaydın efendim. E5'te mi gidiyoruz be ya?
Evet canım benim. E5'teyiz çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah. Vay, yakışıyor arkadaşıma arabada.
Teşekkür ederim. Barış Muslu'ya buradan sevgiler.
Yeşilin oradan gidiyoruz, evet.
Evet.
Barış Bey, bana vermiş olduğunuz eğitim harika. Çok teşekkür ederim.
Bu eğitim verdi bu Barış Bey.
Hem eğitim verdi, harika bir şeydi. Ve şu an onun sayesinde E5'teyim.
Kadıköy, Aksaray.